Şimdi devam edelim. Son satırda şöyle diyor. After his flight to France, Uzan was sentenced in absentia in Turkey to twenty-three years in prison on fifteenth of April two thousand ten. Fransa'ya e, kaçmasını mütakip diyor. Türkiye'deki mahkemelerde bir karar çıkmış ve gıyabında verilmiş bir kararla. Yani kendisinin duruşmaya gelip de avukatı aracılığıyla herhalde savunmadığı, gıyabında verilmiş bir hükümle Türkiye'de on beş Nisan iki bin on senesi itibariyle diyor yirmi üç yıl hapse mahkum edilmiş. Fransa'ya e, kaçtığı vaziyetinde gıyabında. Şimdi e, buradaki e, bazı e, atıflar var. Mesela birinci atıf New York Times gazetesine. New York Times gazetesinin iki bin dört yılının Şubat ayının on altısında çıkmış bir haberine atıf var. Haberin başlığı şöyle: Turkey seizes two hundred nineteen companies of Uzan family. Türkiye, Uzan ailesinin iki yüz on dokuz şirketine el koymuştur. Biz nasıl bunları okuyorsak e, internetten herhalde cebinde birkaç milyon dolar veya birkaç milyar dolar veya birkaç trilyon dolar olanlar da bunları bu şekilde bizim gibi okuyordur. Dolayısıyla e, biz bunları okuyorsak herhalde onların elinde daha kim bilir türlü türlü imkanlar vardır. Şimdi o zaman Türkiye'ye niçin yatırım gelmiyor, niçin yatırım yapılmıyor diye ağlamanın bir anlamı yok. İşte burada yazıyor işte. Turkey seizes two hundred nineteen companies of Uzan family. Bakalım beleşe açılıyorsa okuyalım bu New York Times haberini. Açılmıyorsa da ne yapalım, geçelim. Hasan paralı oluyor bu şeyler. Paralı olduğu zaman ben e, girmiyorum onlara. Parasızları, beleşleri okuyorum.
Reuters tarihiyle verilmiş bu haber. Türkiye'nin mali yetkilileri diyor çok güçlü Uzan ailesinin üzerindeki baskıyı arttırmış hafta sonunda ve altı milyar Amerikan doları kıymetini, kıymet biçilen e, şirketlerini şirketlerine el koymuştur diyor. Ama e, recover debts deyince sanki borcuna karşılık el konmuş gibi bir anlam da çıkıyor burada. Acaba e, borcu ödeyemeyince borç tahsili için mi el konuldu? Şimdi öyle bir manası da var. Şimdi tabii ben bu makaleyi şöyle bir önüme alıp tam okuyamıyorum çünkü bir süre sonra kapanıveriyor. Muhtemelen para istediği için New York Times New York Times'dan hızlı e, fare çekip o, o haberi kapanmadan bir yerde saklamak lazım şimdi. Ben biraz alıştırma yapayım da şu belki makaleyi buradan çekelim.